Kaçak çayı nasıl demleriz? Öncelikle alacağımız kaçak çayı kaliteli olmalı. Bu orta kalitede bir çay. Normalde bu yaprakların daha biraz daha geniş olması gerekiyor ve renginde, renginde biraz daha farklı olması gerekiyor. Ama neyse, bunun da kalitesi de iyi. Orta. Şimdi demli bir çay yapıyoruz. Tiryakiler için üç yemek kaşığı. bir, iki, üç. Yok ben orta demde ya da az demde içerim diyorsanız bir kaşık yeterli. üç ile çayımız, demliğe aldığımız çayı yıkıyoruz.
Karabük.
Kaynayan suyu e, ortasına ya da biraz çaydanın üstüne kadar hafif yarısını geçecek şekilde kaynar suyla dolduruyoruz. Kaynar suyun altını kısıyoruz. Çaydanlığın altını kısıyoruz. on dakika demlenmeye bırakıyoruz ve sonuç olarak böyle demli güzel bir çayla afiyet olsun.